Rahmi Koç 1930 yılında Ankara'da doğdu. İlk öğrenimini Ankara'da, orta ve liseyi Robert Koleji'nde, yüksek öğrenimini ABD'de Endüstriyel Sevk ve İdare bölümünde yaptı. Askerlik hizmetini tamamladıktan sonra 1958 yılında Ankara Otokoç şirketinde görev almak suretiyle Koç topluluğunda bilfiil çalışmaya başladı. 1960 yılında Koç topluluğunu Ankara'da temsil eden Koç Ticaret AŞ'ne geçti. 1963 yılında kurulan Koç Holding'in Ankara'da bulunan şirket merkezinin 1964 yılında İstanbul'a nakli ile Koç Holding AŞ Genel Koordinatörü oldu ve İstanbul'a yerleşti. 1984 yılında merhum Vehbi Koç'un İdare Meclisi Başkanlığı'nı oğluna devrederek Şeref Başkanı olması üzerine 30 Mart 1984 tarihinde halen deruhte ettiği Koç Holding Yönetim Kurulu Başkanlığı görevini üzerine aldı. Ocak 1998'den itibaren Koç Holding Yönetim Komitesi Başkanlığı'nı da üstlendi. 21 Mayıs 1998 tarihinde Jones Üniversitesi'nden, 28 Eylül 1998 tarihinde Anadolu Üniversitesi'nden, 14 Mayıs 1999 tarihinde Ege Üniversitesi'nden ve 17 Haziran 2000 tarihinde Bilkent Üniversitesi'nden Fahri Doktora unvanları almıştır. Rahmi Koç, Rotaryen olup İstanbul Açık Deniz Yat Kulübü ve New York'ta Yat Kulübü üyesidir. Üç oğlu vardır: Mustafa Vehbi Koç, Ömer Mehmet Koç ve Ali Yıldırım Koç.